Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan İbrahim Çelikkol ve partneri Birce Akalay'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Bildiğiniz gibi Netflix'te yepyeni bir dizide başrollerde yer almış güzel oyuncularımız İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'ın bugün özel olan yepyeni paylaşımlarını ben de kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.